Kehf suresi 28'de Cenab-ı Allah şeytandan Allah'a sığınırım diyor ki Cenab-ı Allah, sen de sabah ve akşam, yani 24 saat Allah'ın rızasını isteyerek Rablerine dua edenlerle, yani müminlerle birlikte olmaya sabret. Yani münafıklar gibi çıkıp Müslümanlar aleyhine faaliyet değil, Müslümanlarla 24 saat birlikte olarak mücadele etmeye sabret. Dünya hayatının, sokağın aldatıcı süsünü isteyerek gözlerini Müslümanlardan başka yana kaydırma. Kalbini bizi zikretmekten gaflete düşürdüğümüz, kendi istek ve tutkularına, hevasına uyan ve işinde aşırılığa gidene itaat etme. Yani münafıklara, ehli dünya kafasında olanlara itaat etme. Ve kendilerine apaçık belgeler geldikten sonra, Kur'an'ın hükümleri açıkça açıklandıktan sonra, Kur'an'ın hükümlerini açıkça gördükten sonra parçalanıp ayrılan ve anlaşmazlığa düşenler gibi olmayın. Tam münafıkların ruhunu anlatıyor. Parçalanıyor, ayrılıyor ve anlaşmazlığa düşüyor. İşte onlar için büyük bir azap vardır diyor Allah. Ali İmran Suresi 105'te. Münafık ne diyor? Oh diyor ya diyor, ne güzelmiş diyor münafık olmak diyor. Geziyoruz, tozuyoruz diyor. Namaz yok, oruç yok, tebliğ yok.
Hayvan gibi yaşamak.
Hayvan gibi yaşıyoruz diyor. <laughs> Ne kadar güzelmiş ya diyor.
Davasız.
Allah ayette bak sabah akşam diyor, Allah'ın rızasını isteyerek Rablerine dua edenlere birlikte olmaya sabret. Dünya hayatının aldatıcı süsünü isteyerek gözlerini Müslümanlardan başka yere kaydırma. Münafık da tam aksini savunuyor.
Evet.
Yani Müslümanlarla beraber olmayalım, çok rahat ederiz diyor. Rahat mı ediyorsun? Yok. Sürünüyorsun.
Evet.
Ya rahat ediyorum demenden rahat edilmez.
İçleri kavruluyor.
Ta ciğerinin içi yanıyor.
Evet.
Rahat ediyorum diye şeytanın propagandasını yapmana gerek yok. Şeytan böyle söyle diyor. Hem ciğerin yanıyor hem de diyor ki çok rahat ediyorum <laughs> diyor.